Bir de böyle böyle çekiyor.
Şimdi o kadar kıyafet giydi anne.
Sen Mahoa oldu. Kaçakçılar ağası Mahoa.
Yok, ben arabaymışım.
Yok sen
Ama benim kafa büyüktü.
O böyle evet. Tamam. Bahşiş veriyorum.
Geçti bizden.
Tamam. Ağanın eli buraya.
Gel odaları gezelim.
Ama öyle bir şey durmuyor. Sadece beyaz al.
Sadece beyaz daha iyi.
Evet, o olmasın.
Pardon.
Sadece beyaz al.
Ha.
Şunun gibi kırmızılısı.
Ağanın eli tutmaz, bahşişini buraya koyacaksın.
Soracağım, şurada oda var çok tatlı. Böyle yöresel.
Ne elbise mi?
Hayır. 400 dedi galiba. Ha, 300 diyor. 300 dedi.
Seçtiniz mi hanımlar? Yok kadar.
İpek.
İpek çok güzel.
Böyle şalı yok mu?
Bunlar 200 lira bunlar elindeki bu.
Şu nasıl?
Çok güzel abla. Rengi de güzel.
Değil mi? Eşarp gibi.
Evet.
Çok da büyük. Bunu örtü olarak Masa örtüsü olur.
Bunun yeşil. Evet.
Deve yünleri 200 lira mı?
Yok, 300 lira.
Bizim şey masa örtüsü.
Siz ister misiniz minnoşlar? Bak bunlar deve yününden yapılmış.
Ondan başka var mı aynısı?
Var, sana getireceğim dışarıdan. Gel sen benimle takıl. Yorulmaz.
Ha, bağlama şekli de değişik ama bağlayabilirim.
Ay yok ya, ben şapka takıyorum.
Ama işte bağlayamadım.
Parası almak isterse parasını bana ödersiniz. O kadına ödemeyin kara kaza.
Niye? Ayrı mı hesaplar?
Çok güzel oldu. Ama işte böyle bağlayıp her zaman kullanabilecek misin?
Bak bunlar 200, bunlar 250.
Şeyi çok güzel, deseni çok güzel. Başka kızım aynı değil bu. Bunun deseni değişik.
Bunlar
O ondan değil, onun deseni çok güzelmiş. Bunun rengi değişik.
Rengi güzel çok.
Evet.
Ama o da güzel. Ağırlığı da alıyormuş.
Hangisi?
Ciddi misin?
Yeminle ben sana diyorum ki gel bağla.
Yok lila yok.
Bağla.
Ben sana bulurum lila.
Ağrımıyor benim başım. Bir küçük poşet.
Telefona bak.
البشتات الصوم بالتواليت ما من بشتات.